RİFAT SERDAROĞLU, 30 Eylül 2023, rifatserdaroglu.net. Bu işi hırsızlara bırakmayın. FETÖ, tarikat, cemaat okullarında, dershanelerinde, evlerinde yetiştirilen ve yıllardır kandırılan gençlerimiz için yazılmıştır. Yetmedi mi artık kandırıldığınız, kullanıldığınız? Hoca efendi dediğiniz zavallının, abilerin, ablaların, imamların emirlerini hiç düşünmeden yerine getirdiğiniz kişilerin İslam'la, altın nesille hiçbir alakaları olmadığını hala göremediniz mi? Sizler birinci patronu Papa, ikinci patronu CIA, üçüncü patronu para olan birine inanmakta ısrarlı mısınız? O zaman şu sorulara lütfen yanıt verir misiniz? Amerika Birleşik Devletleri kendisine faydası olmayan birini topraklarında oturtur mu? O kişiyi adamlarıyla birlikte silahlı muhafızlarla koruma altında tutar mı? O kişi ve yüzlerce adamı hangi parayla yaklaşık 23 yıldır Amerika'da yaşıyor? Neden hep sizi yönetenler dolar zengini oluyor da siz sürekli garibansınız? FETÖ'nün yurt dışındaki okullarında çalışan her 3 kişiden biri neden CIA elemanıdır? Türk ve Müslüman olduğunu söyleyen biri neden ülkesine ihanet eder? Suudi Arabistan gibi Amerika'nın kölesi olan sözde bir İslam ülkesi olmak mı istiyorsunuz? İndirilmiş İslam'ı değil de uydurulmuş Vahabi İslam'ı yaşamak mı istiyorsunuz? Çalıntı sorularla sınav kazandırılıp adliye, emniyet, idari kadrolara sızanlar, Türk milletine ve haklarını yediğiniz insanlara hiç borcunuz yok mu? Soru çalmakla garibanın ekmeğini, geleceğini çalmak aynı şey değil mi? Bu sorulara verecek yanıtlarınız var mı? Bu cennet vatanda bir ve beraber yaşamak varken bu inat niye? Bir kısmınız AKP kadrolarına sızdınız. Bu yol çıkar yol değildir. Çıkar yol, demokrasiye, laik cumhuriyete, sosyal hukuk devletine, Atatürk'e, çağdaşlığa, özgürlüklere sahip çıkarak onurlu vatandaşlar olarak yaşamaktır. 2002-2003 arasında tam 11 yıl FETÖ ve AKP beraber çalıştılar. 11 yıl boyunca her işi birlikte yönettiler. Devletin en önemli makamlarını CIA elemanlarına peşkeş çektiler. Bu konuda yüzlerce bilgi vardır ve bu eylemler doğrudan yüce divanlık suçtur. AKP ve FETÖ ne zaman kavga etti? AKP hırsızlıkları FETÖ tarafından açıklandığı zaman, yani sadece hırsızlık ve yolsuzluk paralarını paylaşamadıkları zaman. AKP Genel Başkanı bir gün cami çıkışında aynen şöyle demişti: Önümüzde yerel seçimler var, bu işi hırsızlara bırakmayın. 17-25 hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet olayları kimler arasında geçti? Kimin bakanları, bakan veletleri hırsızlık yüzünden tutuklandı? Kimin bakanları İranlı dolandırıcının önüne yattı? Hangi hırsızın oğluna banka havalesiyle milyonlarca dolar avanta gönderildi?
Sevgili gençler, sizin damarlarınızda Türk kanı dolaşıyor. Sizi kandıranların olduğu gibi Türk düşmanlarının kanları değil. Yaptığınız bir hata, lütfen dönün da. Türkiye'de ve İstanbul'da AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın dediğini yapın. Önümüzdeki yerel seçimlerde bu işi hırsızlara bırakmayın. Hala Türkiye'nin en büyük hırsızlarını tanıyamadıysanız parayı takip edin. Kara para, gemiler, şirketler, Malta, Man, sıfırlamalar sizi hırsıza götürecektir. Rifat Serdaroğlu.